Selam, selam. Ben Esin. Arkamdaki de Eylem. Bugün kardeşim benim kollarım olursa çekiyoruz. Akşam oldu fark ettim. Ama okuldaydım. Bu yüzden geç kaldık. Zaten ilk videomuz ilk kez koyacağız YouTube'a. Kardeşim bana makyaj yapacak. Benim ellerim burada. Kardeşim arkada. <laughs> Bu şekilde başlayalım isterseniz. Al hadi.
Nerede?
Rimeli aldın. Ama ilk pudrayı alman gerekiyor.
Pudra.
Ya göm kullanı bakma.
Pudra.
Al bul işte.
Bu mu?
Düşecek rimel düşecek. Evet o pudra.
Tamam.
Tamam. Gözüm.
Kapandı.
Evet arkadaşlar güzelce pudramı sürüyorum. Gözlerimin üstüne sürmezsem olmaz. Mükemmel. Burun deliklerime kadar sürüyorum. Ağzım falan. Müthiş yani. Atsana ya, öyle kalkmana gerek yok. Ne alacaksın? O ruj. Ama eyeliner çekmedi. Ya kalem çeksen. Eylem çenemi ne yaptın? Elini çek de insanlar da görsün.
<laughs> Evet, ki.
<laughs> Gerçekten çok dişlerim.
<laughs>
<laughs> Bakma.
Görmüyorum ki.
Hadi sür üst dudağıma da. Keşke. Aa dişim. Tamam. Onu da at şimdi. Eyeliner çeker misin ilk önce bir? Bir eyeliner çek.
Ha, eyeliner ver.
Ben vermem. Al kendin. Biraz ha, o. Dikkat, iki elini tut gözümü. Orası gözüm mü? Mal. Ya orası değil. Elini çek, insanlar da görsün. Kollarını sıva.
Nasıl yaptın?
Kollarını sıva. <laughs> Evet şu an kollarımı sıvıyorum gördüğünüz gibi.
İyi. Ben sıvıyorum sen değil.
Şu an ne yaptığını gerçekten çok merak ediyorum. Ta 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 ta. Müthiş. Görünmüyor. Çok yukarı çektin. Biraz bastırarak çek. Aa gözümü deleceksin.
Olsun. Bir dakika. Nefes alıyorum. Ha.
Şuradan çekmeceden diğer eyeliner'ı. <laughs> Şaka şaka, hadi devam et. Hadi kapadım gözümü. Elini çek, insancıklar da gözümü. Bastırma, gözüm çıkacak şimdi. Getir şunu ya, ver.
Dur. Çek al. Allah. Astımım olduğuna pişman ediyorum.
Benim çekmem gerek mi? Benim kollarım.
Ama çekemedi. Her neyse. Artık başlıyoruz diğerlerine. Rimeli alıyoruz. Rimelimi alır mısın? Evet, harikasın. Kirpiklerimize sürüyoruz. O değil, o değil. O kutusu, o tipi.
He.
O tipi.
<laughs> Çok anladım.
Gerizekalı. Ne kadar güzel ellerim var. Kirpiklerimize, kaşlarımıza değil. Kaşlarımıza değil. Kaşlarımıza. Ya ellerim bir kirpiklerim mi arasa mı ki? Elim bir kirpiğimi arasa mı?
Arayayım.
İki elinle, iki elimle. İki elim arası. Ne? Orası kirpiğim. Ya orası saçım.
Ah.
Evet arkadaşlar. Göz altlarımıza falan sürüyoruz böyle. Tamam, çok oldu.
Arayayım.
Böyle. Puf noktası bu. Böyle kaşlarımıza falan, tamam yeter artık. Bıktım senden. <laughs> Tamam, doğru. Evet arkadaşlar, far süreceğiz. Eylem orada sür. Hayır, onunla değil, elinle. Oo, mükemmel renk arkadaşlar.
Arayayım.
<gasps> Mal ne yaptın?
Ne yaptım?
Ya sen gir içeri.
Ayna döküldü.
Ya sen gir içeri sür. Evet arkadaşlar, böyle yanaklarımıza kadar allık falan yapıyoruz böyle. <laughs> Sür. Orası boş. Tamam, hadi diğerine sür. Oh mis, allığımıza gel. Hadi diğerine de sür.
Kaşım var. Ay, ay.
Eylem sen ne yapıyorsun?
Kaşın arası.
Eylem ellerin rimel oldu hep kolları. Bak ne oldu, mahvettim. Neyse yıkansın. Orası boş.
Ha.
<laughs> Gerizekalı. O boşalttı, boşalttı. Ya diğer gözüme de ser. Tamam.
Pardon.
Çok muku oldum. Ağzıma değil. Tamam tamam. Ya tamam.
Kendime de sıktım. <laughs>
Evet arkadaşlar, özgürlüğüme kavuşacağım şimdi.
Ah. Ah. Ah.
Nasılım ama? Çok güzel yapmadım. Gerçekten böyle bir makyaj beklemiyordum.
<laughs>
Yani mükemmel oldu. Gerçekten ben bunları nasıl çıkartacağım?
Makyaj temizleyicisiyle.
Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.